Efendim iyi akşamlar, hürmetler, saygılar. Bu sefer alışılagelenin dışında bir girizgah yapalım mı? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ayakları iyiyim fasılları bitti. Buyurun derse. Evet, alışılagelenin dışında son derece keskin bir geçiş. Buyurun efendim. Evet efendim. Şimdi saygıdeğer arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Bugün uzun dönem ortalama maliyet eğrisinin belirli bir üretim eşiğinden sonra pozitif eğimli olmasının nedenleri, yani işte optimum düzeye eriştikten sonra artık firma ölçeği büyüdükçe parça başına düşen maliyetin artmasına neden olabilecek. Dolayısıyla işverenin, yani patronun <laughs> lanet olsun ne yapıyorum, nerede hata yapıyorum demesine neden olabilecek faktörler. Şekle bakalım hemen tahtaya şuradan bahsedeceğim, bakın. Şuradan dikkat edin. Atıyorum burası minimum düzeyi olduğunu kabul edersek buradan itibaren dikkat edin. Uzun dönem ortalama maliyet eğrisi pozitif eğime sahip. Bu neydi? Optimumdan büyük ölçek. İyi bir şey değil. Ölçeğe göre azalan getiri. Evet. Hemen mevzuya girmek istiyorum. Oldukça basit. Bir nevi geyik faslı. Biraz muhabbet edeceğim. Sonra sizi göndereceğim saygıdeğer arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Şimdi negatif ölçek ekonomileri ya da negatif içsel ekonomiler. Tekrar söylüyorum, uzun dönem ortalama maliyet eğrisinin yukarı doğru pozitif eğimli olmasının, yani ölçeğe göre azalan getiriye neden olabilecek faktörler. Bir, ne demişim? Yönetimin etkinliğini kaybetmesi. Arkadaşlar evet, yönetimde uzmanlaşma, profesyonelleşme, ihtisaslaşma. Tamam. Bunlar uzun dönem ortalama maliyet eğrisinin negatif eğimli olmasına ve ölçeğe göre artan getiriye yol açabilir. Ancak arkadaşlar firma büyüklüğü belirli bir ölçeğin üzerine çıkması yönetici kadrosunun kontrolü kaybetmesine. Hani balık baştan kokar ve firma içinde kargaşa ve bürokrasiye neden olabilir. Aşırı uzmanlaşma, birbirinden farklı departmanlar, departmanlar arasında enformasyon, bilgi akışının eksikliği, yanlış bilgiler, hatta firma içinde firma yaratarak kurumsal dahi olsa birimler ve departmanlar arasındaki mücadele yönetimde etkinliğin kaybolmasına, işlerin yavaşlamasına, duraksamasına ve parça başına maliyetlerin artmasına neden olabilir. Ancak bu konu geleneksel öngörü böyledir. Günümüzde tartışılıyor. Yani günümüzde internet, enformasyonu hızlandıracak sosyal ağlar, işte WhatsApp ve benzeri olguların kullanılıyor olması yönetimde etkinliğin kaybolmasının çok da önemli olmadığı konusunda bir tartışma yaratabiliyor. Ama teorik olarak, geleneksel olarak belirli bir üretim düzeyinden sonra yönetimde etkinliğin kaybolduğunu, birimler arası bir kargaşanın ve gereksiz bürokrasinin ortaya çıkabileceği düşünülüyor. İkinci maddemiz aşırı uzmanlaşma. Arkadaşlar bu iş gücüyle alakalı. Hep aynı iş yapmak. Bakın buradaki ah canım kızımın halini görüyorsunuz. Hep aynı işi yapmak, bunun verdiği monotonluk, sinirsel yıpranmalar, depresyonlar artık aşırı uzmanlaşma iş gücünde zamanla verimliliği kaybettirebilir. Hani var ya tükenmişlik sendromu. Hoş o çok doğru değil. O sosyetik sanatçı hastalığı gibi. Evet, bunlar da verimliliği, iş gücü verimliliğini düşürerek parça başına maliyetleri arttırabilecek faktörlerdendir. Ve son madde biraz ilginç. Arkadaşlar şimdi büyüdükçe bulunduğunuz piyasa oligopolistik bir yapıya kavuşuyor olabilir. Bunu ileride anlatacağım. Ve karşı firmaların karar ve davranışlarından ziyadesiyle etkilenirsiniz. Oligopol piyasalar ileride anlatacağım. İşte karşı firmaların alacağı kararlar ve vereceği tepkilerdeki belirsizlikler sizin karar alma sürecinizi etkileyebilir, geciktirebilir. Hatta yanlış kararlar almanıza, yanlış yatırımlar yapmanıza neden olabilir. İşte bu saymış olduğum faktörler muhterem arkadaşlar uzun dönemde ortalama maliyet eğrisinin pozitif eğimli olmasına yol açabilecek faktörler. Kesin mi? Hayır. Hani a priori bir bilgi değil. Yani düşünmeden bir genel yargı kesin doğrudur diyebileceğim bir önerme değil. Ama en azından henüz iktisat kitaplarında belirli ölçüde kabul gören faktörler bunlar. Evet. Demiştim çok uzun olmayacak. Hocam bu kadar mı? Bu sefer bu kadar. Ara sıra özletmek lazım. Gelin bakalım. Şimdi bu arada arkadaşlar ünite hafif kısayken bir iki lakırdı patlatacağım. Sanırım finaller yaklaşıyor. Yani en azından şu an çektiğim zaman diliminde öyle. Bana işte eğer bu yorumlar kısmına hangi okulda okuduğunuz, final konularınız, final konu başlıkları, final tarihleri hakkında bilgi verirseniz sevinirim. Evet, ne derler? Kısa sürdü. Güzel şeyler hep kısa sürermiş. Güzel olması zaten orada. Kısa sürdüğü için güzeldir. Özlem olduğu için, bir ukde bıraktığı için güzeldir. Derler ya, en güzel aşklar yaşanılmayan aşklardır. Çünkü belirsizdir. Hadi bu da benden. Bana müsaade var mı? Kendinize iyi bakın.